İtalya, kilisede evlenecek çiftlere para ödülü önerisini konuşuyor. Vatikan'a bağlı Papalık Yaşam Akademisi, kilise için evlilik kutsal bir törendir ve satın alınamaz diyerek öneriye karşı çıktı.
İtalya'da Lig Partisi milletvekilleri Temsilciler Meclisi'nde sundukları yasa tasarısında kilisede Katolik nikahıyla evlenecek çiftlere 20 bin euro para ödülü verilmesini talep etti. İtalya'da geçtiğimiz ay göreve başlayan yeni koalisyon hükümetinin ortaklarından Lig Partisi milletvekilleri, Temsilciler Meclisi'ne sundukları yasa tasarısıyla kilisede Katolik nikahıyla evlenecek çiftlere 20 bin euro para ödülü verilmesini talep etti. Tasarı 35 yaş altında ve yıllık gelirleri toplam 23 bin eurodan düşük olan çiftlerin kilisede evlenmeleri halinde dekorasyon, kıyafet ve fotoğraf çekimi gibi düğün masraflarının %20'sinin devlet tarafından karşılanmasını öngörüyor. En az 10 yıldır İtalyan vatandaşı olmak ve düğünü İtalya'da yapmanın zorunlu olduğu tasarı ayrımcılık içerdiği gerekçesiyle tepki çekti. Anayasa hukukçusu Massimo Luciani, Corriere della Sera gazetesine yaptığı açıklamada önerinin ayrımcılık içerdiğini ve anayasaya aykırı olduğunu belirtti. Vatikan'a bağlı Papalık Yaşam Akademisi Başkanı Başpiskopos Vincenzo Paglia ise öneriye karşı çıkarak kilise için evliliğin aile kurmak için aşkla yapılmış, özgür irade ve inançla yapılmış bir tercih olduğunu söyleyerek kilise için evlilik kutsal bir törendir ve satın alınamaz dedi.